Evet, buyurun yönetmenim.
Arkadaşlar, sahne hazır mı?
Olmak üzere 5 dakikamız var.
Tamam. Baran'la Dilan'ı hemen hazırlayın. Duymuyor musunuz beni?
Hocam sesiniz gelmiyordu, şimdi gelmeye başladı.
Tamam canım. Hiç merak etmeyin. Hazırız bugün akşam 7 paydos.
Hocam siz 7 dediğiniz zaman kesin 9-10'u buluyor.
Giriyor musun iddiasına?
Giriyorum neyle?
Çikolata ısmarlayın.
Tamam.
Tamam hadi. Baran'la Dilan'ı alalım lütfen. Tamam. Baran oğlum sen şimdi böyle yapıyorsun. Tamam mı? Dilancığım sen de böyle yapıyorsun kızım. Tartışmak yok, kavga yok, gürültü yok.
Evet, sayın görüntü yönetmenimiz de geldi. Görüntü yönetmenimiz bir şey demek ister misiniz?
Hoş geldin.
Merhaba hocam.
Şikayetçi misin sen?
Hayır hocam, hayır. Hepsi 10 numara.
Öyle mi? Baran mı Dilan mı?
Erkek olarak Baran. Kadın oyunculardan Dilan.
Bir tane seç.
Daha mantıklı, doğru mu?
Herkese merhaba. Birazdan yani 15.50'de 300. bölümümüzle
Yani 3. Derya'yla
sizleri ekran başına bekliyoruz.
Kanal 7'de sizlerleyiz. Bizi izlemeyi kaçırmayın. Çok özel bölüm.
Bekliyoruz.
Herkes aldı mı?
Peki boncuklu boncuklu çok güzel pasta.
İnşallah.